Biraz da koyabiliyor musunuz?
Hayırlı olsun. Başarılar dilerim. Hoş geldin.
Aşağıdaki Sayın Valim vedalaştı.
Ben çıkıyorum. Basınca arkadaşlar biraz lütfen geri. Birer adım geriye gelebiliriz. Gel bir adım geriye.
Arkadaşlar biraz daha geride çalışırsak kapının önünü kapat.
Gel bir adım daha geriye.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Açımdan çok önemliydi. Bursa'yı tanımak, Bursalıları tanımak, Bursalılara hizmet etmekten büyük bir onur duyduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Ee, İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle malumunuz Emniyet Genel Müdürü olarak görev atandım. Ee, Allah bizleri mahcup etmesin. Türkiye'nin genelinde inşallah bundan sonra ülkemizin daha huzurlu, daha güvenli, daha refah, daha mutlu olabilmesi için tüm arkadaşlarımızla, tüm ekiplerimizle, Sayın Bakanımızın başkanlığında, onun riyasetinde inşallah bu süreci yürüteceğiz. Ben Uluşehir'e e, buradan tüm e, Uluşehirlerin haklarını bana helal etmesini istiyorum. Benden taraf helal olsun.
Sayın Valim, duygulanlar yaşadınız. Her kesimden insanlar, milletvekilleri, eski bakanlar, gaziler, vatandaşlar, S T K yöneticileri.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olsun.
Bunu neye borçlusunuz?
Ee, onların çok iyi olmasına borçluyum. Çok iyi insanlarımız var. Çok iyi insanlarımız var. Yeter ki bu insanlara ulaşalım, o insanların gönüllerini alalım, gönüllerine girelim. Ee, yani tek şey milletin hizmetinde olacaksınız. Milletin hizmetkarı olacaksınız. Ve böylelikle çok şükür sağ olsunlar bizi sevmişler, bugün buraya gelmişler hepsine. Hepsine buradan çok teşekkür ediyorum. Ee, Allah'a emanet ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Valim.
Sağ olun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı yolculuklar.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Haklarınızı helal edin inşallah.
Helal olsun. Sen de helal et.
Diğer tarafta helal olsun inşallah.
Helal olsun.
Çok teşekkür ederim.
Şuraya müsaade edin.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun Sayın Valim.
Hadi Allah'a ısmarladık. Çok teşekkür ederim. Hadi Allah'a ısmarladık inşallah. Hadi Allah'a ısmarladık inşallah. Teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık inşallah. Hadi teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık inşallah. Pardon efendim. Hadi Allah'a ısmarladık. Teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Hadi cümleten Allah'a ısmarladık inşallah. Hadi Allah'a ısmarladık inşallah. Allah'a ısmarladık.
Burayı açalım. Arkadaşlar orayı boşaltalım bir.